Git söyle onlara, Memati baştan haraç alacak adam anasının karnından doğmadı.
Ama Memati Bey.
Ortak! Ben kimseye haraç maraç vermem. Sadakaya zekata karşı değilim. İhtiyaçları varsa istesinler, fazlasını verelim.
Peki Memati Bey.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye. Bir çiçekçi bul ortak. Bir demet kırmızı gül aldır gel. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış? Güllü.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Vallahi bu çocuğu başkası vursa zoruma gider.